Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardim Vakfi ve işçileri. Birazdan su kuyusunun projemiz kapsamında yapılan Sifa Olsun isimli su kuyusunun kullanıma açılışını gerçekleştireceğiz. Bizler Rabbimizin ikramı olduğu kadar bu dünyadaki imtihan sebepleri olan dünya malını bu hayırda harcayan ve işçilerimizin hem bu dünyada hem ahirette Yüce Allah'ın rahmeti ve merhameti ile muamele görmelerini diliyoruz. Allah bu hayırlı amellerini hem kendilerine hem gelmiş geçmişlerin yüz aydınlığı kılsın ve bu hayrat hem kullanacaklara hem de kendilerine şifa olsun. Bu su kuyusu Bangladeş'in su problemi olan Gohira isimli kuyunda yapılmıştır ve yaklaşık buradaki temiz sudan faydalanacaktır. Yıllardır su sıkıntısı çeken bu mazlumların çaresi olduğunuz için size en kalbi dileklerimizle teşekkür eder. Yüce Allah'tan hayrınızın kabulünü dileriz. Allah sizlerden razı olsun ve mazlumların yüzünü güldürdüğünüz gibi cennetinde yüzünüzü güldürsün. Bismillah. Rabbil alemin, ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme salli ve sellim daimen ala habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.